Ha Neriman,
Abicim, ben seni çok merak ettim. Ne yapaysın sen burada?
ben sebep olduğumu yaşayayım.
Abi,
Neriman, geçmişin sandığı Nina'nın köyünde açıldı. Bütün günahlar ortaya çıktı. Dağıldı her tarafı.
abi sen ne diyorsun? Çocuklar ügrandı mı? Çocuklar ügrandı mı? Ne diyorsun?
Yüklenmediler. Yüklenmediler ama mazi birdenbire çıktı, dikildi karşıma. Yüklenecekler onlar da.
Yok yok. Tübede. Tübede, abicim tübede bu dediğin bela okumak sayılır. Tübede.
Ama Neriman, ben hep tövbe dedim. Benim tövbe demediğim bir gün oldu mu? Ben hem tövbe dedim hem yaşadım. Ama tövbe demekle bir şey olmaz ki. İnsan bu hayatta işlediği günahlarla yüzleşmeli. Günün birinde yüzleşmeli Neriman. Bak, ben Nina'ma aşkımı gönlüme gömdüm. Onu çok sevdim. Ama bu aşkımın günahı hem cami yıkıldı hem babamın itibarı yıkıldı. Bir gece babam beni çağırdı. Gel dedi, otur karşıma. Oturdum. Bak dedi Süleyman, ben bu Hristiyan diyarında tam kırk iki yıldır cemaate namaz kıldırırım. Bu vakte kadar ne başıma ne kapıma taş geldi. Ama seni kara sevdan hem başıma hem kapıma taş attırdı. Başımı yine eğdim. Kaldır dedi başını, kaldır dedi. Bak dedi gözlerimin içine. Süleyman, derler ki imamın çocuğu bir Makedon gelini kaçırdı. Anlıyor musun bu ne demek? Sen benim itibarımı iki paralık ettin Süleyman dedi. İşte Neriman, ben hala o gecede yaşayayım. O gecede yaşayayım.
Benim ciğerli abicim, süleme öyle öyle süleme. Sus.
Neriman, ben hep sustum. Hem sustum hem yaşadım. Zafer evleneceğim dedi o Makedon'la. Dedim evlenme etme. Ama beni dinlemedi, sustum. Ertan mimar olacak diye bekledik. Dedim gelsin, sebep olduğum camiyi yapalım. Olmadı, sustum. Yovanka'nın peşine düştü. Kızdım, küpürdüm. Ama sustum. Kız kardeşim tatlı bak. Sana isteyeyim bir şey söyleyeyim. Bu Ertan'ın aşkı benimkinden daha, Zafer'inkinden daha, daha büyük belalar açacak başımıza.
Deme, öyle deme. Yok. Yok Ertan. Ertan akıllıdır, vefalıdır. Zafer gibi değil o.
Neriman, bak Ertan'ın Yovanka'ya nasıl baktığını bilirsin değil mi? Kandırma kendine kız kardeşim tatlı, kandırma.
Ana? Daya?
Ertan, kızıyı al, götür konağa. Anahtar arabada. Haydi biz ananla geliyiz.